Hepinize merhaba arkadaşlar. Subnautica'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman burada bırakalım bunu. Biz gidip base'ini bulalım kadının. Şimdi ışık varsa base de vardır demeye kalmadan işte base burada. Tüh, keşke yanımızda işaretleyici olsaydı. İşaretlerdik burayı. Çünkü bir daha bulmak istersek falan bulamayız. Ne kadar güzel baksanıza. Ben hemen bir etrafı tarayayım. Çünkü şu ay havuzuna ihtiyacımız var. Bu arkadaşlar işte deniz tırını veya bir takım bütün o araçlarımızı buna zincirleyebiliyoruz.
Signal location uploaded to PDA.
Şunu da tarayayım. İşte asıl base bu arkadaşlar. Biz de bunlardan yapacağız. Bu arada fark ettiyseniz 300 metrede gayet rahat yüzebiliyorum. Başlık bayağı işe yarıyor. Bunu da tarayalım hemen. Okey, gayet güzel. Zaten birazdan içeriye gireceğiz. O yüzden çok problem yok. Bakın. Ben de içeriye bakabiliriz. Sanırım her şeyi taradık. Şimdi. Bakın onun kıyafeti. Karadayken üstümüze atlamıştı. Çıkamıyorum. Tamam, çıktım. Bu arada burada tarayacak şeyler olabilir. Şöyle hızlıca bir göz atmak istiyorum. Çünkü bu ablamızda bizde olmayan bir sürü şey var. Hadi bakalım. Hop. Evet. Ne diyeyim ki?
I told you to stay off my land.
Ablacığım köpeği bağlar mısın?
Trained that thing?
Oyun istiyor ablası.
Next time I let him tear you to ribbons, Alterra.
I'm not with Alterra. I'm Robin Ayu. I'm looking for information about my sister Sam. I think you might have crossed paths.
Evet, şurada bir takım konuşmalar.
Bull crap. I suggest you take the time you need to come to your senses and then get off my sea base.
Seabase. Biz de kuracağız Seabase.
If you're not Alterra, why don't you disable that damn tracking satellite tower instead of barging into my sea base?
<clears throat>
Maybe once Alterra's off my back, I'll remember something about your sister. There's some junk on that table that might help. I couldn't get it to work.
Kuleyi kapatmamızı istiyor bizden. Sınama geçersizleştirme modülü. Evet, bunlardan bir tanesi eksikti. Bu arada şunu hatırladınız mı? Leviathan vardı birinci oyunda.
Alalım. Burada şimdi taranacak şeyler arıyorum. Bunu tarayayım. Hırlama köpekçik, hırlama. Ben bir geçseydim ama o tarafa ya. Orada belki bizim işimize yarayacak bir şeyler olabilir. Hı, geçmemize izin vermedi. Sanırım o kuleyi kapattıktan sonra o tarafa erişebileceğiz. Peki burada bir şey yapabiliyor muyuz? Yok, yapamıyoruz. Evet, burası bu kadar o halde. Şöyle bir çıkalım hemen. Bir etrafa bakmak istiyorum. Şu dip kısımlarda falan bir şey var mı diye. Belki bir deniz sırrı parçası vesaire bir şey olabilir. Base'de güzel yere yapmış ablamız. Tırpanlı kadehi diye bir şeymiş bu. Burada çokça yakut var. Aslında şu lityumu ve yakutu alayım. Zaten ihtiyacımız olacak. O yüzden bulmuşken alalım. Buradan uranit aldık. Yeni bir maden daha bizim için. Buldukça topluyorum çünkü sonrasında ihtiyacımız oluyor bir şeyler üretirken. Her defasında buraya gelmemiz çok zor. Burada şöyle bir şey var. Ama taranmıyor. Neyse, uğraşmayacağım onun daha fazla. Şunu alalım. Umarım yeter. Şu şeyi takalım. Tehditlere karşı korumayı arttırır diyor. Olur. Okey, ne için geldik, ne bulduk ya? Ama podu bulamadık işte. Acaba o nerede? Kozayı bulamadık. Düşen kozayı. Oy, buna çarpılıyor muymuş ya? Geçerim diye şey yapmıştım da. Burada bir oksijen bitkisi var. Şu tüpü de yaptığımız zaman o kadar rahat edeceğiz ki. Zaten başlıktan dolayı oksijen daha yavaş bitiyor artık. Bu arada şurada acayip derine giden bir yer var.
Buraya biraz yaklaşmak istiyorum.
Warning, maximum depth reached.
Şöyle bırakayım.
Hull damage imminent.
Hemen motorla devam edelim.
It is both reassuring and unsettling to rediscover this site after being in storage for so long.
Uzaylı yapısı bulduk.
My connection to the network grows stronger, however slightly. I hope you will continue to search for more of these.
Toplayalım. Bunlar daha taranıyor mu? Bakalım. Yok, taranmıyor. Şunu bir alayım ben. Başka bakayım burada işe yarar bir şey var mı? Görünürde pek bir şey yok. Burada bir taş var. Kıramadım. Etrafta gezen su maymunları var. Her şeyde taramaya uğraşmıyorum arkadaşlar. Şunu bir alayım. Bu bir şey için lazımdı bize. Yani lazım oluyordu daha doğrusu. Lazım demeyeyim de. Bir şey için lazım oluyordu. Aa, envanterimiz dolmuş. 12 tane şundan bırakırız. Bir tane bunu alırız. Görünürde başka bir şey yok. Şöyle tekrar yukarı doğru gidelim. Evet, şimdi uzaylı yardım çağrısı kaynağı diye bir şey var burada. Bu tarafa doğru gidiyorum. Çıkacağım. Artık dönelim istiyorum. Çünkü bayağı bir şey öğrendik. Ve artık onları üretelim. Özellikle tüpümüzü yapalım. Pilot bilinen son konumda değil. Nerelere gittik? Yine bulamadık. Artık olmadı, ben onu video dışında hani arayıp bulup bulduğumda olmadı bir video çekerim. Şimdi base'e doğru dönelim arkadaşlar. Şöyle. Buranın girişini hatırlayabileceğimiz bir şey var mı ya? Yani şöyle bir şey yapı var. Allah, buraya bakarken. Bu tır elimizde parçalanacak gibi geliyor bana da, hadi hayırlısı. Evet, base'e geldim arkadaşlar. Kaydı durdurdum çünkü biraz uzun bir yoldu.
Welcome aboard, Captain.
Evet, şimdi üzerim çok dolu. Hemen şuraya bir takım şeyleri bırakmak istiyorum.
Burayı da doldurduk. Şöyle yapalım. Şunları pil yapmak için tutuyordum. Şunları da hatırlarsınız işlemci yaparız diye almıştık. Şöyle bir takım şeyleri buradan alıp şu üstümdekileri koyacağım. Bunların hepsini de diğer dolaba koyacağım. Küpleri de alalım. Sığmadı. Şu iki kauçuğu da alalım. Yine sığmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi şuraya bırakalım. Anlaşılan bize daha fazla dolap gerekiyor. Çünkü bakın bunu da doldurduk bile. Şunları da koyayım. Evet, sonuncusu da sığmadı. Evet, şimdi su varsa aslında o suyu içebilirim. Şu iki suyu alayım. Onun yerine şunu alayım, pardon. Şunu koyayım. Şimdi 4 tane lityum. Her şeyi üstümüzü temizledikten sonra şimdi tek tek <clears throat> 4 tane lityum aldım. Tüpümü çıkarıyorum. Ha, buradan yapılmıyor. Buradan yapılmıyor. Şundan yapılıyor arkadaşlar sanırım. Şöyle yapalım. Üreticiyi alalım. Şimdi bilgisayar işlemcisi yapmamız gerekiyor. Onun için de bakıra ihtiyacımız vardı. Şimdi işler biraz karıştı. Tüpümüzü geri takacağız. Bakır yok. Altın var. Onun dışında burada da bakır yok. Bakır aramaya gitmemiz gerekiyor. Ben o zaman şimdi kaydı durdurayım tekrardan. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, malzemeleri topladım. Birazcık da abartmış olabilirim. Çok fazla şey topladım. Hemen şimdi halletmeye çalışacağız. Şöyle gelelim üreticiye. Şimdi bakın bunun için bunları yapmamız gerekiyor. Paralel işlem birimi diye bir şey. Şimdi önce iki tane bakır telden şunları bir yapalım. Bir tane bundan yapayım. Şimdi işlemci için altın ve iki tane de mercan örneğine ihtiyacım var. Şöyle altın aldım. Buraya bir tane bir şey bırakmam gerekiyor. Titanyum bırakayım. Şimdi mercan örnekleri de diğer taraftaydı ama buraya yine şöyle bir şeyler daha bırakayım.
Şimdi işlemciyi yaptık. Tamam. Şimdi bunu yapalım. Elmasa ihtiyacımız var. Burada yok. Şurada var. Şimdi kurşuna ihtiyacımız var. Onu da aldım. Evet. Şimdi tüpümüzü çıkartıyoruz. Bakın. Buradan gelişmiş tüpümüzü yapmış olduk. Bıçağımızı da değiştirelim. Artık o da alevli bir bıçak olsun. Şimdi deniz tırının ikinci seviyesi şöyle. Yapay iplikler diye bir şey istiyor bizden. Bir bakalım ona buradan mı yapabiliyoruz? Buradan yapamıyoruz. Sarmal bitki parçası bulmamız gerekiyor. Sarmal bitki parçası bulmamız gerekiyor. Şunu zaten hazır aldık. Yapmamıza gerek yok. Buradan penguenin yapılışı gelmiş. Şu işaretleyiciden aslında yapsak fena olmaz ama şu an için yerimiz de yok çok fazla. O yüzden onu da es geçebilirim. Şu yapay iplikleri bulabilirsek aslında fena olmaz. Onun dışında buradan başka ne yapabiliyoruz? Bu ikisi sadece. Kıyanetimiz yok zaten. O daha derinlerde. Ama en azından şunu yapmak için güçlendirilmiş cam sıkıntı değil. Yakut da sıkıntı değil. Şöyle üstümüzü tekrar bir boşaltalım şuralara. Çünkü çok fazla malzememiz var. Aldım yanlışlıkla. Ya da bir iki tane daha dolap sanırım yapmamız gerekecek. Hemen şuradan bakalım bu arada bunlar ne istiyor? Ay havuzu, büyük oda, büyük oda, cam kubbe. Şundan yaparız muhtemelen. Ama böyle derin güzel bir yer bulmamız gerekiyor önce. Aslında hiç yapmasak buraya bir şey. Bir tane base yeri bulsak kendimize daha güzel olur. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Biz böyle büyük güzel bir base için sonraki bölümde bir yer bulalım. Ondan sonra oraya başlayalım. Daha böyle derinde. Daha güzel olur. Buraya da yine gelir gideriz de asıl base'imiz orası olur. Bulduğumuz bu büyük base yerleriyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü desteğe ihtiyacım var. Yeni açtım kanalı. O yüzden beğenilerinizi, yorumlarınızı, aboneliklerinizi eksik etmeyin. Teşekkür ederim.